Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Oyun sizlerle birlikte Fall Guys oynayacağız. Evet. Bugün Fall Guys oynayacağız. Arkadaşlar şu kamerayı biraz küçülteyim. Hop. Hop. İyi değil mi? İyi gibi. Aynen böyle güzel. Hadi başlayalım. Şimdi benim burada böyle bana garip garip şeyler öneriyorlar arkadaşlar bakın. Böyle spikil mikipil. Anlamam ben böyle şeylerden bak. Al diyeyim. Al diyeyim. Para istiyor. Geç. Neyse fazla uzatmadan oyuna geçelim biz ya. Boş ver bunları. Bugünkü hedefim bir tane win almak. 32 kişi arasından doğacağım. Yok, yanlış bir kelime. Win alacağım. Kazanacağım. Arkadaşlar bu şeyi belirtebilirsiniz. Yorumlarda bekliyorum. Hangi oyunları oynayayım? İstediğiniz, yani herhangi bir oyun var mı? Hikayeli oyun olur, simülasyon oyunu olur. Böyle macera oyunu olur. RPG oyunu olur. Önerin. Ben oynarım. İstediğiniz oyunları. İşte ne için bu ne lan bu? Neyse oyundan kopmayalım da ben anlatacağım size sonra. Bu harita yani değişmiş sanki, böyle değildi. Yani ben uzun zamandır oynamıyorum. Paslanmış olabilirim. Baksana daha atlayamıyorum bile ya. Tık. Baba. Baba ölme. Yaptım. Bu benim. Bunu halledeceğiz. Halledeceğiz. Şu ne baba? Hop. Hop. Tamam. Win geliyor. Win geliyor baba. Oğlum bu niye bu kadar aşağıda? Bu ne lan? Ben geçemiyorum. Ağzına sıçtınız. Ben şuraya gidiyorum. Oradan öleceğim. Ölmem. Neredeyim? Lan! Ya ne yapıyorum ya? Atla şuraya. Ölme. Buradan. Aha buraya. Aha buradan buna zıpla. Tamam. Baba 4 kişi geçmiş ya. Elenmezsek iyi ha. Rezil olmayak ilk turdan. Atladım. Abo.
Baha bitirdim. Hayırlı olsun. Tutmayın lan birbirinizi. Hıt. Hıt. Da git be. İşte bu. İşte bu. Belim ağrıyor ya. Arkadaşlar oyunun sesi size geliyor mu? Onu da merak ediyorum. Onu da yorumlara yazın. Bilmediğim için. Yani ilk defa kayıt alıyorum. Şu OBS programını yeni yeni alışıyorum da çözeceğiz. Çözeceğiz. Nasıl olduğunu anlayacağım inşallah. Ben ne diyordum az önce bunlar şey yapana kadar. Bana istediğiniz oyunu önerin arkadaşlar. Ben tüm oyunları oynayacağım. Zaten sınırı yok. İstediğiniz oyunu söyleyin. Oynamaya çalışırım. Elimden geldiğince de ve çok çoklu videolar istiyorsunuz. Mesela Fall Guys'ı benim bir kuzen var. Ahmo diye. Oynarız. Çekeriz onunla. Kırmaz beni. İsterse oynarız. Yaparız yani, böyle çoklu videolar da yaparız. Zaten hevesimiz var bu işlere. Ama elimizden tutan yok, anladın mı? Şimdi ben bir setup kurmaya çalışıyorum şu an kendime. Daha başlangıç evresindeyim. İnşallah ilerlerim. İlerlemeyi de düşünüyorum. Arkadaşlar yayın açmayı da düşünüyorum böyle belli bir zamanlarda. Mesela akşam yani müsait olduğumda hafta sonları yayın açmayı düşünüyorum. Böyle müsait olduğumda video çekeceğim. Video her zaman çekebilirim mesela. Sabah olduğu için perdeleri kapattım. Işık fazla vurmasın size diye bir de. Bir de benim masaüstü şeyim yok arkadaşlar. Benim şey, nasıl anlatayım size? Masaüstü değil de şey yani dizüstü bilgisayarım var. İdare ediyorum. İlerleyen zamanlarda bir masaüstü kuracağım kendime zaten. Ağzına öldüm. Çok konuştum, yoruldum ya. La havle ve la kuvvete illa billahil alil azim. Ölme. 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 Arkadaşlar böyle bazen baskın diyorum. Görüyorsunuz. Az önce bir Arda biz çıktık gibi bir durum oldu. İnşallah kesebilirim. Bu böyle yerleri kesebiliyorsam ne mutlu bana. Biraz öğrenmem lazım işte. Bunu keseceğim. İnşallah bakacağım. Belki buraları duymazsınız. Kesemezsem kusuruma bakmayın ya. Kusuruma bakmayın. İlk videonun günahı olmaz derler değil mi? Da eleyeceğim, bu ne ya? 28 ne?
Oyuna odaklanamadım. Ölüyorum hep. Odaklandım. Odaklandım. Gelme. Allah Allah. Baba, yorumlara bekliyorum. En sevdiğiniz film, dizi merak ettim. Öyle yazarsanız sevinirim. En sevdiğiniz dizi ne mesela? Yani biraz sohbet muhabbet edelim ya yorumlarda. Yorumlarda muhabbet etmek istiyorum yani. Bekliyorum sizin cevaplarınızı bekliyorum. Bitti. Baba burada ya. Şimdi win alma vakti geldi. Çattı. Başım ağrıdı ya. Niye lan? Oho, 9 kişi geçmiş ya. Noob baba bunlar, noob. Vallahi nooblar ama bu çocukça geçecekmiş de geçemeyecek. 71'de kaldı salak. 3 tane daha alsa geçecek. Like lan. Like attım hadi. Lan inşallah var ya. Az önce bir hata yaptım arkadaşlar. İşte OBS'e yeni alışıyorum ya. 17 dakikalık video çektim Fall Guys'ta. Çöp oldu. Neden? Facecam'im tüm kamerayı kaplıyormuş. Yani siz oynadığım oyunu göremediğiniz için böyle bir mallık yaptım. Kabul ediyorum. Çok saçmaydı. Mahcup oldum. Dedim Arda Allah belanı vermesin dedim. Nasıl yaptım böyle bir hata dedim. İnşallah bunda öyle bir şey olmamıştır. İnşallah. Böyle bir de tam ısınamadığım için alışamadım bu OBS'e falan. İlk defa kullanıyorum. Yani doğal olarak alışmamam normal. 6 kişi geçecek. Amına koyayım 6 ne? Yani alışamadım işte arkadaşlar ya açıkçası. Şu videoyu kesebilsem ne mutlu bana. Şu kısım bir kısım var. Kesemezsem kusuruma bakmayın. Özür dilerim. Yapacak bir şey yok. Ağzına sıçayım. Öleceğim. Ama ne ya? Hayır. Ölme. Geçeceğim. Odaklandım. Ah! Ölme. Gelme.
Ağzın. Dayı bak. Sinirleniyorum. Ya bu ne? Ya niye öldüm? Beklemekteyim. Ölme! Nasıl değdi o bana ya? Püh senin ya. Kamerayı oynattık ya. Arkadaşlar son bir tur daha atacağım. Enter, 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 enter. Play again. Bu sefer birinci olamazsam yorumlara bana bir ceza verin. Bir dahaki turda Fall Guys'ta ya da başka bir şeyde ne yapayım? Bir ceza, birinci olamazsam. Birinci olursam da tebrik mesajlarınızı bekliyorum. Bekliyorum. Baba bu ne ya? Ne geldi ya? İlk başta elendim ben. İlk defa görüyorum bu map'i. Bakalım hayırlısı. İnşallah geçeriz. İnşallah geçeriz. Alışacağım bu YouTube camiasına alışacağım. En son bu kanala 8 ay önce video atmıştım. Yani yaklaşık aynen 50 falan izleniyorduk. Bu videoya sizden bir 25 like istiyorum ya. İzlenmiyorum zaten. Gözünüzü seveyim atın be. Mahcup etmeyin beni ya. Ben de istiyorum böyle yani böyle abonem yüksek olsun. Böyle izleneyim. Çok istiyorum biliyor musun? Hadi be, kırmayın be beni ya. Baba bu ne ya? İlk defa görüyorum ben bunu. Baba nereden gideceğim? Baba kolay gibi de baba. Niye baba diyorsun? Lan! Yanlış yerden gittim ya. O ne? O ne? Tutun. Ölme. Baba bitirir bunu. Zıpla. Oğlum ne oluyor? Heh. Neredeyiz? Öleceğim. Hadi. Hadi. Hadi.
Öleceğim. Ölmem. Hadi. O ne? O bir şey değilmiş. Aa, ne uzun haritaymışsın be. Üf. Aa, anladım. Gaza geldim. Yapacağım. Yapacağım. Tuttum. Üf. Nasıl bir şanssızım ben. Yaptım onu ben. <laughs> Ölme. Baba atla. Tut onu. Tut onu. Tut. Sakin ol. Odaklandım. Tak tak. Oo, zar zor geçtim oğlum. İlk defa oynuyorum bu haritayı, bilmiyordum. Haritanın nasıl bir şey olduğunu bilmiyordum. Zorlandım. Aa, baba odaklanınca yaptı. Hadi ya. Hadi ya. Sizi mi bekleyeceğiz ya? Çok yavaşlar arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Yetişemiyorlar. Like attım lan. Like dislike like dislike like dislike like dislike like dislike like dislike. Dislike. Eğlendik mi? Ne oldu? Aha. Lan nasıl 19 kişi var halen? Zaten 35 kişi vardı ya. Aha. Tamam. Bunu geçeceğim. İnşallah kamera düzgündür ya, var ya. Arkadaşlar ilerleyince bak bir setup kuracağım kendime bak. İzle. Masaüstü kuracağım şimdi. Şeyim olmadığı için, masam olmadığı için kuramıyorum masa üstüne. Dizüstü yapıyorum mecbur. Şartları bunu gerektiriyor şu anlık.
Baba. Beni ünlü edin ya. Öleceğim ama. Kim izliyor beni? İzlemeyin beni. Ne ara öldünüz amına. Tık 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 pırım bam. Geçtim. <sighs> Ölüyordum. Odaklandım. Bekleyeyim mi geçeyim mi? Bekleyeyim mi geçeyim mi? Geçme. Sakin ol baba. Baba beni kim izliyor? 4 kişi ya. Lanet olsun adamım. Arkadaşlar maalesef maalesef. Bugünlük videonun sonuna geliyoruz. Bir dakika. Like atmayı ve dur. Arkadaşlar kusuruma bakmayın. İlk videomdu. Halledeceğiz bir şekilde. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.